Merhaba çocuklar. Bu haftaki sanat etkinliğimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Üç boyutlu bir çalışma yapacağız ve sonucunda çok güzel bir çocuk figürü ortaya çıkacak. Malzemelerimiz çok kolay. Sadece kağıt, makas, yapıştırıcı, süslemek için kalemler, evinizde olan herhangi bir materyali kullanabilirsiniz. Öncelikle size dikdörtgen bir kağıttan koni yapmasını göstereceğim. Bunu yaparken ailenizden yardım alabilirsiniz. Külah da denir. E, şu kısmını yapıştırıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilir, istediğiniz renkte kağıt kullanabilirsiniz bunun için. Şimdi yapıştırdığım yerin biraz yapışmasını bekleyeceğim. Konim yapıştıktan sonra alt kısmını göz kararı keseceğim. Kesme sebebim konimin ayakta durabilmesi. Şimdi çocuğumuzun iki kol ve iki bacak olmak üzere dört tane uzun dikdörtgen şeritler hazırlıyorum. Bunları keseceğim. Şimdi hazırladığım kolları ve bacakları yapıştıracağım. Kolları belki birazcık daha kısa ee, tutabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kollarını ve bacaklarını yapıştırdım. Şimdi ellerini ve ayakkabılarını hazırlayacağım ve onları da yapıştıracağım. Hemen bir kalem yardımıyla istediğiniz gibi bir ayakkabı dümdüz olabilir, hiç önemli değil. İsterseniz şu şekilde bağcık çizebilirsiniz. Ellerini de yeşilden yapalım. İnce tarafıyla çizeyim. Parmaklarını tek tek yapmak istemezseniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve kesiyorum.
Evet, hazırlamış olduğum elleri ve ayakkabıları kollarına ve bacaklarına yapıştırdım. Şimdi başını yapmaya geçelim. Şimdi istediğiniz gibi bir surat çizebilirsiniz çocuklar. Yuvarlak, uzun, ince hiç fark etmez. Bakın sizler için çok sevimli bir yüz çizeceğim. Ben kız yapıyorum. Kız çocuğu yapıyorum ama siz erkek çocuğu da yapabilirsiniz. Çizdiğim ve boyadığım yüzü kesiyorum. Şimdi de güzel bir şapka çizeceğim. Yine aynı şekilde boyayıp keseceğim. Tamamladığım yüzü buraya yapıştıracağım. Çalışmamız tamamlandı. Şimdi isterseniz elbisesini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet, çalışmamızı bitirdik. Ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.